Merhabalar arkadaşlar, ben Rıdvan Bektaş. Bugün sizlere halı çırpma makinamızdan, diğer adıyla halı toz alma çırpma makinamızdan bahsedeceğim. Halı çırpma makinamız kuru işlem yapan bir makinedir. Kuru işlem yaptığı için sizin daha az şampuan, daha az su tüketmenizi sağlar. Bu da kaynakları verimli kullanmamıza vesile olur. Halı çırpma makinesi kullanılmayan çok kirli halılarda ciddi anlamda şampuan ve su tüketimi gözlemliyoruz. Çok fazla ıslak işlem yapıldığı için halı önce çamur haline geliyor. Birinci yıkamada, belki ikinci, üçüncü istasyonda ancak temizleniyor. Leke belki kalıyor, belki kalmıyor. Ama çırpma makinesinden geçirilmiş halılar tek seferde temizlenme ihtimali çok daha yüksek oluyor. Çırpma makinesinin toz haznesinden çıkan tozları gören işletmeler bu makinenin ne kadar gerekli olduğunu ifade ediyorlar. Bu makineyi üretirken dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi, eskiden de üretiyorduk biz bu makinelerden. Fakat iki personelle kullanılan modeller çok daha şu an efektif kullanılamadığı için, personel sayıları yıllar geçtikçe azaldığı için tek taraftan tek personelle daha az yorucu bir makine yapmaya çalıştık ve bu makineyi geliştirdik. Bu makine ne işimize yarıyor? Neden böyle bir teferruata girdik? Bu makine çok yorulmadan günlük 250 adet, 400 adet halıyı, daha fazla sayıda halıyı tek personelle çırpabiliyorsunuz. Çünkü halıyı yerden kaldırma ameliyesi yok bu makinede. Halıyı raftan alıyorsunuz ya da nerede bırakılmışsa halıyı oradan alıyorsunuz. Önünde gördüğünüz haznenin üzerine bırakıyorsunuz. Birinci üst tarafını veya tutturduktan sonra diğer işlemler bel hizasında gerçekleşiyor. Bu da personelin yorulmadan iş yapmasını sağlıyor. İş yoğunluğunda benim gözlemlediğim halı yıkama fabrikaları iş yoğunluğu olduğu dönemlerde bu makineyi kullanmıyorlar. Sebebi ise tamamen yorucu bu tip makineleri değil de eski versiyon çırpma makinelerimizi kullanmıyorlardı. İki personel bu işe vakit ayırdığı zaman bu biraz daha şey gibi geliyordu. Yani diğer işleri yetiştiremeyiz gibi düşünüyorlardı. Biz bu makineyi geliştirdikten sonra günlük bir personelle çok rahatlıkla gelen bütün halıları çırptığını gördük. Çünkü bir dakikada 6 metrekare halıyı rahatlıkla çırpabiliyor. Çünkü bu önümde gördüğünüz bant ve üstteki çırpıcı, şu görmüş olduğunuz kırmızı bantlar bir dakikada 3 metre tül ilerliyor. Yani bu makinenin bant genişliği eğer 4 metre 20 santimse, siz de 4 metrelik halı koyduysanız, 4'e 6 halı koyduysanız 2 dakikada bu halıyı çırpabiliyor. Bu da ciddi anlamda kapasiteyi yüksekliği demek. Yani hem sıkma makinesinden hem yıkama makinesinden hem de süpürme makinesinden çok daha hızlı işlem yapıyor bu makine.
Bir diğer özelliği de 9 tane içerisinde altlı üstlü çırpıcılar var. Bunlar halıyı dalgalandırarak çırpıyor. Bu dalgalandırma işlemi esnasında halının içerisinde bulunan tozlar, partiküller döküldüğü için yıkamada ıslatarak o pislikleri iyice dibe gömmemiş oluyorsunuz. Daha ekonomik bir yöntemle halıdan uzaklaştırmış oluyorsunuz. Makinamızın kontrol butonları oldukça sade ve kullanışlı bir şekilde ve güvenli bir şekilde üretildi. Mesela halıyı geri çalıştırdığınız zaman diğer işlemlerin hiçbirini çalıştıramıyorsunuz. Vakum hariç. Yani çırpıcılar ve fırça halıyı geri çekerken çalışmıyor. Bu neye vesile oluyor? Halının geri çekilme esnasında yırtılmasını engelliyor. Diyelim ki bir işi oldu, halıyı geri çekmeniz gerekiyor. Buradan direkt geri çektiğinizde diğerleri iptal oluyor. Ama ileri çalıştırdığımız zaman hepsi devreye giriyor tekrardan. Makine üzerinde bir adet buzzer'ımız var. Bu buzzer hata olduğu zaman, herhangi bir elektronik problem yaşandığı zaman ötmeye başlıyor. Siz de anlıyorsunuz. Makineyi durdurup hatayı düzelttikten sonra devam ediyorsunuz. Yine makine üzerinde görmüş olduğunuz enerji lambası üzerinde bulunan faz koruma rölesinden dolayı yanlış bir faz geldiği zaman makinenin çalışmasına engel oluyor. Fazları doğru bağladığınızda makineye elektrik veriyor. Bu da bir diğer güvenlik avantajı. Makinenin bir de kendi kendini temizleme özelliği var. Bu makinelerin en büyük problemlerinden bir tanesidir. Makinalara gidiyoruz işletmelere bir yıl, 2 yıl sonra hepsi toz içinde. Yani bütün müşterilerim için aynı şeyi söylemeyeceğim ama çoğunlukla toz içinde oluyor. Bu makinaların temiz bir halı çırpmasını istiyorsanız, halıyı temiz bir şekilde teslim etmek istiyorsanız ya da çırpma işlemini temiz bir şekilde sağlamak istiyorsanız her gün bunun temizlenmesi gerekiyor maalesef. Ancak kendi kendini temizleme özelliğini iç hazneye yapabildik. Bu makinenin işte diğer aksamı günlük olarak temizlenirse daha etkin sonuçlar verebilir. Hem de uzun ömürlü kullanmanızı sağlar. Çok kirli halılar daha çabuk deforme olabiliyor. Görmüş olduğunuz kaporta aksamı altında galvanize edilmiş bir yapı var. Bu sebepten dolayı uzun süre kullanabiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz. Paslanmaya karşı dayanıklı bir şase elde etmiş oluyoruz. Diğer tarafa gelirsek bu makinede en önemli kullanmış olduğumuz argümanlardan bir diğeri de üstte ve arka tarafta görmüş olduğunuz şeffaf plexiglas camlar. Bunlar sizin müşterilerinize daha iyi sunum yapmanızı sağlıyor. Yapmış olduğunuz iş, temizlik işi insanların çokça izleyerek işte internetten şuradan buradan insanların merak ettiği, belki rahatlama videosu olarak izlediği makineler bunlar. Orada yavaş çekim, hızlandırılmış çekimle çok güzel bir şekilde müşterilerinize halılarınızı nasıl çırptığınızı gösterebiliyorsunuz. Bu sebeple ön ve arka taraftan bir pencere yaptık. Yine aynı şekilde çıkan tozları almak için de arka tarafta bir süpürme haznemiz var. Kendi kendini temizleme özelliğinden dolayı oraya gelen tozları makine kendi toz torbasına aktarmış oluyor.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.